Ali boş geçtim oyun. Hop hop. Ali hadi. Haydi. O darbe değil. Ali, o darbeler bir şey değil. Unutma. O darbeler bir şey değil. Ali çık oradan. Köşeye geç. Şov yap Ali. Çık oradan. Evet, ters düz gardını geç.
Hazırlık dönemimiz benim için o kadar yıpratıcı ki sabahları kalkıyorum, koşu yapıyorum. Sonra işe gidiyorum. İşten sonra tekrar akşam antrenmanına geliyorum. Bu arada otosanayide çalışıyorum. Oto yedek parçada, yedek parça işi yapıyorum. Çok zor ve zorlu süreç geçiyor. Yani hazırlık dönemimiz, antrenmanlarımız bazen günde 3 oluyor, 2 oluyor. Yorucu bir dönem geçiriyoruz. Sabah 6'da kalkıyorum. Koşumu yaptıktan sonra duş alıp işe gidiyorum. Sabah 8'den akşam 6.30-7'ye kadar sürüyor işim. 7.30'da 7.30 antrenmanına yetişiyorum. Akşam antrenmanına geliyorum. Burada antrenman yapıyoruz. Antrenörlerimle beraber grup derslerine giriyorum. Onun dışında kültür fizik hareketlerimi hocalarımla beraber yapıyorum. Gayet planlı, programlı, sistemli bir şekilde güzel ilerliyoruz. Daha büyük arenalarda ismimi duyuracağımı inanıyorum. İlk roundda rakibimi nakavt ettim. Spor sonuçta. Yani aynı durumda ben de olabilirdim. Anlık hataya bakıyor. Çok hazırdım müsabaka. İnanılmaz derecede hazırdım. Her şeye cevap verebiliyordum. Rakibimin açıklarını görerek ve antrenörümü dinleyerek rakibimi nakavt ettim. Bu kadar kısa süreceğini ben de beklemiyordum. İkinci roundu oynarım diye bekliyordum. Ama kısa sürdü. Bundan sonra daha zorlu rakiplerle maç yapacağımı düşünüyorum. Yani daha zor rakipler çıkacak karşıma. Çok güzel tepkiler aldım. Avrupa Dünya şampiyonlarıyla aynı arenada dövüştüm. Bu benim için onur verici bir şey. Antrenörüm aynı keza 4 dünya 4 Avrupa şampiyonu. Onunla çalışıyorum, beraber çalışıyoruz. Gayet güzel ilerliyor her şey. İnşallah Allah nazarlardan saklasın. Daha iyi yerlere geleceğiz.
Doğan benim tahtıma aday bir sporcu olarak görüyorum. Zaten spora başladığı günden bu yana başarıları gün be gün artarak devam etmekte. Hem Türkiye şampiyon oldu, hem Avrupa Kupası şampiyon oldu, hem uluslararası şampiyon oldu ve dünya şampiyonası gibi büyük bir arenada kendini çok güzel ülkemizi ve ilimizi temsil ederek maçlar çıkarttı.
Diliyorum ki hem profesyonel olarak hem amatör kickbox kariyerinde çok güzel başarılara imza atacak. Ben 4 defa dünya şampiyonu olsam onun 5-6 olmasını temenni ediyorum. Çok disiplinli çalışıyor, çok azimli ve çok efendi bir sporcumuz. O yüzden Allah yolunu bahtını açık etsin. Hem amatörde hem profesyonelde sponsorlarla bu işler dönüyor. Sporcumuzun elinden tutulduğu takdirde dünyada hiç kimse sporcumuza karşı mücadele edemeyecektir.
Biz Doğan'la beraber yaklaşık bir 6-7 ay beraber çalıştık. Daha da beraber çalışıyoruz. Beraber yani onun yanındayım devamlı. Şimdi sporcu bir adamın hem çalışıp hem bu işlerle uğraşması bayağı bir zor. Hem şimdi günde 3 idman atacaksın. Ayrıca de gelir için bir çalışman gerekecek. Yani gün yetmiyor. Gün yetmiyor da gücü de yetmiyor. Şimdi biz bu yüzden buradayız. Bu yüzden Doğan'a yardım etmek istiyoruz. Doğan'ı izliyorum. Hem yakından takip ediyorum. Bir iki idmanla onunla beraber attık. Doğan gerçekten yetenekli bir sporcu. Yani emeğinin hakkını veren bir sporcu. Ama emeğinin karşılığını alamıyoruz. Yani bizim en büyük sıkıntımız bu. Şimdi ülkeni temsil edeceksin, şehrini temsil edeceksin ama bunun karşılığı sana bir hiç. Yani biz bunu cidden istemiyoruz. Yani burada bir emek var, bir çaba var.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selex.
Hop, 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 sol sağ, hop, hop. Hop, hey, hop, hey, hop, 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 hop.